Arkadaşlar bugün BİM'de şeylere bakacağız.
Evet, bugün BİM'deyiz.
Yazar.
Bakalım BİM'e neler gelmiş.
Çok güzel. Dur Süt.
Evet. Yazar kasa gelmiş.
Su. Orada şekerler var.
Neyi var? Malzemeleri var.
Paralar. Paraları herhalde arkadaşlar kasaya koy.
Sütü var. Evet.
Burada kredi kartı falan var.
Kurabiyesi varmış içinde.
Anne. Anne.
Aa, bakalım o ne Yazel?
Anne bu. Güzel.
Ne o anneciğim? Hayvan koyma çantası değil mi Yazel? Kedi köpek koymak için.
Evet.
Evet, onların çantaları.
Herhalde içinde üstü var.
Evet.
Ay anne çok yumuşacık.
Bakalım başka ne gelmiş? Yazel.
Anne bu çok güzel.
Evet. Servislik kaşık.
Gemi. Hepsi gemiler arkadaşlar.
Ve böyle bardaklar gelmiş, kuplar.
Hmm.
Güzel sütlü kahveler ya da milkshake'ler, soğuk şeyler, içecekler yapılabilir.
Şöyle anne.
Yazel, bunlar ne anneciğim?
Anne bunlar bana olur mu?
Aa, limon sıkacağı mı oluyor acaba? <laughs> Ne enteresan. Renkleri de varmış, kırmızı ve mavisi. Mısır patlatma kutusu. BİM'de de zaten ne ararsanız geliyor arkadaşlar.
<laughs> Anne sana uygun şeyler.
Tabak, çatal. Bakalım bir Yazel. Bu neymiş anneciğim? İkili kahve. Efendim anneciğim.
Bunlar bana niye olmayacak?
Bakalım.
<laughs> Niye benimki yarısını?
<laughs> Evet anneciğim. Bunlar biraz küçücük minicik kızlara göreymiş. Aa, çantaları da varmış. Lilası da var. Lila rengi. Efendim anneciğim. Biraz şuraya da bakalım mı? Hikaye kitabı var galiba. Evet. Ponçik spor yapıyor. Aa, burada bir şey daha var. Mesela bu ne? Pepe mi?
Anne çantayı bana ver.
Bu ne? Bebek emzik aksesuarı mıdır?
Çantayı bana verir misin? Anne bir şey buldum. Anne çantayı bana ver çabuk çabuk.
Bakalım Yazel.
Gel anne gel.
Bunlar küçük. Bakayım anneciğim. Evet. Gel bakalım Yazel.
Aa yandılar size.
Başka ne vardı? Skuter mu gelmişti? Gel bakalım Yazel. Yazel.
Bana birisi kullanmış.
Oo, skuter. Pembe skuter. Ay çok güzelmiş pembe skuter Yazel. Mavisi de.
Mersin.
Mavisi biraz galiba oturmak için ama. Yazel.
Anne şu çok güzel.
Evet. Elektrikli skuter gelmiş. Katlanabilir. Fiyat.
Işıklı arkadaşlar.
Kapitone yastık, ipek yastık. Yazel onun adı neymiş acaba?
Sonra ışıklı bir şey ama ışık yanıyor artık.
Köpük balonu.
Kesinlikle
Asaymış bu Yazel.
<laughs> Benim kuzenlerimde de var o.
Tık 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 Yazel. Değiş bakalım.
Benim kuzenlerimde de var ama değişiyor böyle.
Öyle mi?
Böyle şey yapınca onun ışığı çıkıyor.
Ne işe yarıyor Yazel bu? Köpük mü çıkartıyor?
Ama sence anne bunlar çok
Bir şey yazıyor ama. Barbie'nin katlı evi varmış. dokuz adet eşya seti.
bu güzel, bu kötü. Şaka şaka.
Ama bu da çok güzelmiş. Bu da Yazel. Elsa'nın mı?
Hangisi? O Elsa ve Anna.
Elsa ve Anna'nın evi. Bakın arkadaşlar.
Anne, burada da bunlar var.
BİM'de. Ya da çok güzel valiz gelmiş. Matruşka değil mi bunlar? Matruşka çantası. Çok güzelmiş. Gel bakalım Yazel. Başka neler var acaba?
Sonra bunlar da
Evet çok güzel bak çoraplar. Yazel tam senlikmiş anneciğim çoraplar.
evet.
üç adet arkadaşlar bu arada. Fiyatı çok uygun. Bunları alabiliriz Yazel. Mini şortlar.
Anne bak. Anne.
Evet, aa, bakalım o ne? <laughs> Ya sen o neymiş öyle? Çok <laughs> enteresan.
Aa bu güzel şey olabilir mi? Bak şöyle çeviriyorum.
Evet.
Acaba. Şey işte meşale mi?
Acaba ne işe yarıyor? Maşa mı acaba desek? Allah Allah. Gel bakalım Yazel.
Buraya gelmiş. Neyse bir daha bak.
Gel bakalım Yazel. Şurada bir oyuncak var. Ay Yazel ayakkabılar çok güzelmiş. Sana olsa.
Ama bana olmaz.
Ya numaraları küçük bunların. Yoksa çok tatlılar.
Anne.
Babet ya çok güzel. Lastikli hem önden de destek verici. Yazel çok güzelmiş.
Anne bana şundan
Bakın. Efendim anneciğim.
Şundan alsana. Bak, bakın.
Gel bakalım Yazel.
Bir o yana, bir bu yana. O yana, bu yana, o yana. Anne bunu alın.
Bakalım anneciğim çantana ama anne için.
Kaç lira?
Aa Yazel çanta varmış burada, görmemişiz biz. Bakabilirsin Yazel. Bir bak anneciğim, incele bakalım bir.
Güzel.
Bence de çok güzelmiş o.
Her şey var.
Çok tatlı.
Benim çantamdan.
Sırt çantası Yazel o.
Hadi gidelim.
Bir de Yazel burada bak su şeyleri varmış. Pardon. Kumla oynamak için havuzda.
Ne?
Havuzda oynamak için. Kumda tatilde kürek.
Güzel.
BİM'de böyle uygun oluyor arkadaşlar ürünler, takip edebilirsiniz. Siz de biz Yazel'le her zaman takip ediyoruz gelip.
Alalım gel.
Değil mi Yazel?